Mert hemen
Dıkkın dışın dıgı dıgı dış.
şarkısını aç da dinleyelim.
Yarın öğleden sonra dinleriz.
Hemen dinleyelim Mert. Ne olur hadi ne olur.
Hı hı.
Hayırdır abilerim, ne oldu?
Seni hiç alakadar etmez.
Dıkkın Dışın şarkısını dinleyemiyoruz. Tüm eskicileri dolaşmıştım. Demek boşunaymış.
Belki de gramofon bozuktur.
Bilemiyorum. Ama tüm hevesim içimde kaldı.
Ben size o şarkıyı söyleyebilirim, ne var ki?
<laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Ama vış, ofma tuş. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış, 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 dıkkın dışın dıgı dıgı dış.